Eğitim camiası karıştı. Hem de nasıl? Dün kısmi bazda Eğitim Birsen 1. Nolu Şubesi'nde vücut bulan seçim evresindeki vahim karışıklığı kelam etmiştik. Özellikle de daha seçimin başında tehdit, şantaj, iftira gibi çirkin saldırılara maruz kaldıklarını iddia edip seçime havlu atan muhalif kanadın söylemlerine kulak kabartmıştık. Mansur Kendal'ın öncülük ettiği muhalif kanat diye kendilerini tanıtan grubun seçimden çekiliyoruz diyerek yaptıkları açıklamanın muhtevası gerçekten zehir zemberek. Denir ya, kılıçlar kınından çekildi diye. Aynen de öyle. Açıklamanın her satırı mevzu ve iddialar noktasında korkunç, ürkütücü, dehşetli ve vahim suçlamaları içeriyor. Suç ve suçlular bazında hem adli hem de idari yönde ivedilikle üstüne gidilmesi gerektiğine ilişkin çağrılar da yok değil. Suç duyurusu mahiyetli olarak tabi söz konusu edilen iddialar ne kadar doğru, ne kadar gerçek dışı o da ilgili ve yetkili mekanizmanın görev üstlenmesiyle gün ışığına çıkar ki hadise hiçbir şekilde göz ardı edilmeyi kaldırmaz suçlamalar içeriyor. Demem o ki iş ciddi ve yargılık, mevzu tarafların birbirini yalanlamaya yönelik beyanlarla geçiştirilemez. Böylesi bir kulvara da sokulmamalı. Biz basın açıklamasını yaptık deyip çekilme vaziyeti kangrenleştirir. Gelirsek iddiaların hedefindeki kanat ne diyor? Dün yazıya nokta koyarken mevcut yönetimden yansıyan bir beyan ve açıklama henüz ulaşılmamıştı bana. Ki yazı baskıya gittikten sonra açıklama geldi. Nitekim kılıçlar çekildi başlıklı Söz Gazetesi'nin manşet haberinde tüm detaylar yer alıyor. İki tarafında beyanlarını içeren bir haber. Peki Ramazan Tekdemir'in yönetimindeki mevcut yönetim olup bitene ne diyor? Kendilerine göre iddialar hezeyan ve gülünç. Delege seçimi demokratik ve şeffaf bir ortamda yürütülüyor. Kimse tehdit ve şantaja maruz kalmamış. Seçimden çekilmeleri de hazin bir yenilgi, ibretlik bir hezimet yaşayacaklarını gördüklerindendir. Bu arada Tekdemir de aradı. Yaşananlara dair uzun uzadıya bilgilendirmede bulundu. Dikkat çektiği nokta: 7 ilçede seçimi kazandık. 60 delege bizden ki Bismil'de sonuçlanıyor. Diğer ilçeler hakeza. Yani 160 delegeden 82 delegenin oyunu alan seçimi kazanır ki biz şimdiden 60 delegeye ulaştık. Seçimi kaybedecekleri görünce çekildiler. Tekdemir yapılan açıklamanın zamanlamasına da dikkat çekerek neden 7 ilçeyi kaybettikten sonra bu açıklamayı yaptılar? Daha önce açıklama yapılsaydı. Kendi içlerinde uzlaşıp anlaşamayınca çekilmeye böyle bir libas giydirdiler. Hiçbir şekilde hakikatleri içermiyor. Velhasıl bir taraf tehdit ve şantaj, iftira, hakaret ve baskı var diyor. Diğer tarafsa yenilginin hezeyanları diyerek iddiaların gerçek olmadığını ifade ediyor. Doğrusu gelinen aşama itibarıyla kimin ne dediğinden daha çok önem ve hassasiyet arz eden durum, kılıçların nasıl bir sonla kınına gireceğidir. Çünkü taraflardan ulaşan bilgi, gelen sinyaller hiç de sağlıklı bir sürecin iki yönlü işlemeyeceğine dair emareler var ve bu ürkütüyor. Özellikle eğitim camiasına yakışmayan bir hali vaziyetin doğması noktasında.
Ki tarafların kendilerini konumlandırdıkları ya da onları konumlandıran arka bahçelerin mevcut hali geriyor, gerdiriyor. Siyasi ve ideolojik körükleme de ayrı bir tehdit. Bir yanda benim yanıt aradığım bir soru var, o da şu: muhalif kanat, yani Mansur Kendal'ın öncülük ettiği grup daha kamuoyuna adaylıklarını deklare etmeden, biz bu seçimde varız demeden delege seçimi evresinde bir dizi iddiaları ortaya atıp biz çekiliyoruz diyerek havlu atmalarının arkasında bir başka akıl mı var, yoksa tez be tez neden havlu atılsın? Malum, yönetime talipseniz önce adaylığınızı deklare edersiniz, sahaya inersiniz. Sonra muhatap olduğunuz antidemokratik hal ve tutumlar vaki olursa, tehdit ve şantaja maruz bırakılma durumunuz hasıl olursa, arka bahçelerden yol kesme halleri vücut bulursa, işte o zaman tavır konulur. Ahalinin huzuruna çıkılarak her şey anlatılır. İkna edici bir tavır sergilenir. Mağdur ve masumiyet karinesi içerisinde muhtemelendir ki yüksek bir taraftar kazanımı sağlanır ve biz inadına bu seçimde varız deyip demokratik mücadele ortaya konulur. İki lafla biz bu seçimde yokuz denilmesi doğrusu zihni zonklatıyor. Nitekim herkesin sorguladığı da bu ki rakip tarafta bunu ifade ediyor. Tabii başka bir akıl var mı diye kendi kendime sorgulama yapıyorum. Çekilme bir plan mı? Öyle ya, bu iddiaların yenilir yutulur yanı yok. Hele ki adli ve idari bir tahkikata çok şey değişebilir. Neyse, bekleyip göreceğiz. Vaziyet nasıl kemale erecek? Ki başlığı attık kılıçlar çekildi diye. Umarız kılıçlar tez elden kınına sokulur. Seçime dair gerginlik son bulur. Öğretmenlerin iradesi demokratik ve şeffaf, özgürce sandığa yansır. Milli Eğitim camiası da duayen bir eğitimcinin ifadesiyle rant ve menfaat odaklı kısır çekişmeler son bulur. Bozkurt Kemal. Ne haşin bir slogan değil mi? Bozkurt Kemal. Devamı var. Ülkücülere şeref verdiniz. Bir de narkoz başlık var. Türkeş'in kurmayından Kılıçdaroğlu'na destek. Vay da vay. Buyurun sayın seyirciler. Ne hezeyan odaklı bir tiyatro. Ülkücü Kemal. Sahi ya iktidara gelirse Bozkurt Kemal yanına alacağı Türkeş'in kurmayıyla. Ha bir de İyi Parti de var. HDP'ye bakanlık, KHK ve FETÖ'cüleri göreve iade, tabi iç ve dışarıdaki askeri operasyonlar, belediyeler, kayyımlar. Bunları ne yapacak? Ne diyelim? Vatan millet Sakarya oldu mu şimdi? Günün sözü. Söz ola kestire başı, söz ola kestire savaşı.